Merhaba. Ee, yine Neşe'nin e, satılık güzel bir portföyünün çekimine geldim.
Merhaba.
Ee, arkadaşıma yardım etmek amaçlı buradayım ve müşterilerimize de sunabiliriz diye. Ee, burada bir e, bilgi amaçlı video çekiyoruz. Neredeyiz? Kadıköy, e, Gedikli Sokak diyor. E, ben Gedikli Sokak'tan ziyade Fener yolunda olmamızın öneminden bahsetmek istiyorum. Hakikaten Kadıköy'ün nadir, e, seçkin ve değerli lokasyonlarından biri Feneryolu ve her zaman ev bulmak burada e, mümkün olmuyor diye düşünüyorum. Bilmiyorum, katılıyor musun?
Evet.
Şimdi buradaki e, mülkünü tanıtsın diye Neşe'ye sözü veriyorum. <laughs>
Herkese tekrar merhaba. Evet, burası arkadaşımın dediği gibi Füsun, teşekkür ediyorum. Hem bana destek için hem de onun görmesini istedim açıkçası bu e, lokasyonu. Çünkü güzel bir lokasyon. Yatırımcıları için ya da böyle bir ev arayan